Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen ve ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için Başak Burcu'nu neler bekliyor olabilir? Hemen bir bakalım. En alttan başlıyoruz. Lütuf ve cömertlik çok güzel. Çok çok güzel hayatın önümüzdeki günlerde. Tabii ki bunlar insanların aracı edilmesiyle olma olasılığı çok yüksek sevgili Başaklar, ama bir takım böyle bir cömertlik, böyle size bir şeyin lütfedilmesi, birinden bir iyilik görme, bir hayır görme gibi bir süreç olacak sanki. Böyle çok güzel müjdeli haberler alacaksın. Üç sayısı önemli sevgili Başaklar. Hayat sana bir lütuf sunuyor, bir lütufla geliyor. Çok güzel bir haber, çok güzel bir müjde geliyor sanki sevgili Başaklar. Ve bu müjde senin hayatında, e, yani nasıl söyleyeyim, bir şeye, bir duruma pozitif anlamda çok büyük değişimler ve dönüşümler getiriyor sanki. Çok büyük katkı sağlıyor sanki sevgili Başaklar. Kılıç sekizlisi, aa, tam da zamanında geliyor. Çünkü özellikle bu sıkıştığın, eli kolu bağlı, çaresiz hissettiğin bir şey, zamanda hani Allah seni karşıma çıkardı dercesine şu enerjiden çıkıp bak bununla ilgili daha rahat, daha pozitif, daha huzura ermiş bir enerjiye ulaşmanı sağlayacak bir tırnak içerisinde hediye alıyorsun sevgili Başak Burçları. Hemen şu büyük arkana ölüme bir kart alalım. Kılıç dörtlüsü kartı. Bu bir süreden beri bekleyip de ama işin içinden çıkamadığın bir konu olabilir. Bir türlü ilerlemeyen bir konuyla ilgili olabilir. Bekliyorsun, bir sürekli bir kış uykusu, yapacak da artık da bir şey yok. Ee, çok hareketsiz, ilerlemiyor. Böyle bir enerjiyle ilgili de olabilir. Ya da bizzat işte zaten senin kendi işin içinden çıkamadığın, hani uyuyayım yarın belki geçer dediğin adeta bir konuyla ilgili seni o çıkmazdan kurtaracak ve bu uyku sürecinin bittiğini gösterecek çok önemli, büyük değişimleri getirecek çok çok güzel gelişmeler oluyor. Hayat sana açıkçası cömert davranıyor sevgili Başaklar. Şu değnek yaverine bir kart alacağım. Sarsmayalım kamerayı lütfen.
Tıls, ay değnek e, şövalyesi kartı. Ve bu ne biliyor musun? Enerji her geçen gün daha da büyüyor sevgili Başaklar. Yaverden e, on, e, şövalyeye geçtiğini düşün. Şövalyeden de nereye geçer? Kral ya da kraliçeye geçer. Öyle bir süreç sanki. Çok önemli haberler, çok güzel teklifler alabilirsin. Çok çok güzel fırsatlar sana sunulabilir ve şu enerjiden çıkabilirsin sevgili Başaklar. Hayat cömert olacak. İkinci sıraya bakalım. Kupa dörtlüsü. Şey gibi düşün bunu. Dört sayısı önemli bu arada arkadaşlar. Üç sayısı çok önemli. Şimdi burada şey var sanki bak. Ee, bir şeyle ilgili böyle bir neşeni kaybetmişsin, enerjini kaybetmişsin. Ee, ya da bir şeyle ilgili cevap arıyorsun ama çıkış yolu bulamıyorsun. Çözüm bir türlü aklına gelmiyor. Gelen çözümler bir türlü seni tatmin etmiyor. Böyle bir hevessiz, böyle bir enerjide olduğunu düşün sevgili Başaklar. Dört sayısı çok önemli. Önümüzdeki günlerde bu ilham sana gelecek gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Daha pozitif, daha bardağın dolu tarafına bakan, daha evet buldum ya, bunu yapabilirim diyen, ondan sonra daha yaratıcı, daha enerjik, neden bunu bu zamana kadar yapmadım ki ya da neden arkadaşlarımla ne zamandır görüşmüyorum ki hani diyen sanki bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. Anlatabildim mi? Böyle bir süreç var. İlham dolu olacağın, enerji dolu olacağın, daha pozitif hayata bakacağın, e, belki işte çıkış yollarını, aradığın çıkış yollarını bulacağın bir süreç olacak sevgili Başaklar. Şu kılıç şövalyesi, aman kılıç yaverine bir kart almak istiyorum. Kupa kralı. Daha böyle enerjin düştüyse daha böyle bir enerjik olacağın, daha yaralarını saracağın bir süreç olabilmekle birlikte ben açıkçası buradaki enerjinin daha çok şu olduğunu düşünüyorum sevgili Başaklar. Burada gerçekten bir konuyla ilgili tıkanmakla ilgili bir şey sanki. Tamam mı? Yani duygusal anlamda örnek veriyorum seni tatmin etmiyor. Ee, bir şey aklına dediğim gibi bir fikir geliyor ama işte mesela yazarsın, sonra yazdıklarının üstünü çiziyorsun. Hani memnun etmiyor seni. İşte hayatta da işte bir şeyle ilgili bir önlem alman lazım, bir e, inisiyatif alman lazım ama o konuyla ilgili aklına gelen çözümler ya da işte şeyler seni çok tatmin etmiyor. Tıkanmış kalmışsın sanki. İşte önümüzdeki günlerde bu ilham sana gelecek sevgili Başak Burçları ve bu ilhamın gelmesiyle birlikte o konu her neyle ilgili ise bak şurada hayattan bezmiş enerjiden bak kutlama, bolluk, bereket, önündekileri yiyen, içen, anlatabildim mi? Neşeli, çıkış yolunu bulmuş huzurlu bir enerjiye doğru ilerleyeceğini, hatta bu bir sorunla ilgiliyse dediğim gibi o çıkış yolunu bularak belki de bir kutlama enerjisi, yani o ruh haline doğru ilerleyeceğini düşünüyorum. O konuyu ne bileyim sağlamlaştıracağını, Ne bileyim bir temel atmakla ilgiliyse o temeli atabileceğini, bir çatı altında bunu sağlam bir şekilde koruyabileceğini açıkçası düşünüyorum. O ilham sana gelecek sevgili Başak Burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Başaklar, Tılsım yedilisi, Kupa onlusu, Kılıç üçlüsü. Bak burada ne var biliyor musun? Seni duygusal anlamda sarsmış, kalbini kırmış, hayal kırıklığına uğratmış bir konuyla ilgili önümüzdeki günler bu iyileşme sürecini daha da hızlandırabilmen, kendini ayağa kaldırabilmen, unutup yoluna devam edebilmen, her konuyla ilgili olabilir arkadaşlar bu hayal kırıklığı. Sonuç itibariyle seni üzmüş bir enerji. Fakat burada bak grup düşüncesiyle birlikte hani şey gibi düşün. Aşk acısı yaşıyorsun, arkadaşlarınla oturup dertleşiyorsun, ee, sana iyi geliyor, rahatlıyorsun, onlar sana yol gösteriyor. Aynı buna benzer bir enerji. Aynı zamanda bu e, gerçekten profesyonel anlamda bir destek, bir akıl hocalığı almakla ilgili de olabilir sevgili Başaklar. Bir psikoloğa gitmek, bir avukata danışmak bununla ilgili de olabilir. Her halükarda yani sen ve başkası başkaları var gibi. Yani burada bir grup düşüncesi var. Tamam mı? Ve buradan gelen düşünceler, buradan gelen fikirler ya da buradan gelen işte manevi destekler tabiri caizse senin o kalp kırıklığı yaşadığın konuyu atlatabilmene, huzura ve mutluluğa kavuşabilmene katkı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Şu tılsım yedilisine bir kart alalım. Değnek Kralı. Buradaki karşındaki kişi ateş grubundan biri olabilir ama olmak zorunda değil. Önemli olan bu kişinin nasıl bir şey biliyor musun? Buradaki en genel enerji. Ateş grubu olsun olmasın. Bu kişi ya da kişiler mesela senin hayat enerjin sönmüşken daha güçlüler, daha aktifler, daha enerjikler, daha pozitifler. Çünkü özellikle insan başına gelince şey yapar, diğer insanlar o kadar şey yapmaz ya. Ama sonuç itibariyle buradaki onların o pozitif enerjisi bir şekilde sanki sana yansıyacak gibi. Güçleri, cesaretleri, yaşam hevesi sanki sana yansıyacak. Anlatabildim mi sevgili Başaklar? Ve sen bunlar sayesinde bak ya da bu enerji sayesinde sanki huzura ve mutluluğa kavuşacak gibi gözüküyorsun. Destekle de birlikte sevgili Başak Burçları. Elimi kameranın önünde sürekli gö- götürdüğüm zaman odağı bozulup flulaşıyor bazen kartlar. Bunu görebildikçe düzeltmeye çalışıyorum ama bilgisini vereyim arkadaşlar. Evet.
Değnek Kraliçesi. Üst sırayla bağlantılı sanki arkadaşlar bu. Ben üst sıraya çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Buradaki kişi ya da kişiler her kimse e, ya senden daha tecrübeli biriler, birileri ya hayata daha olgun, en azından o konuyla ilgili bakabiliyorlar. Anne, baba, dede vesaire konumundaki, işte büyükler konumundaki kişiler olabilir. Öğretmen, otorite, işte hoca vesaire dediğimiz kişiler olabilir. Ee, yine dediğim gibi kalıplaşmış bir takım öğretileri olan belki de profesyonel birileri de olabilir arkadaşlar. Hani normal hani arkadaşından ziyade, normal seninle aynı enerjideki bir arkadaşından ziyade bu kişi ya da kişiler özellikle tecrübeli, görmüş, geçirmiş e, ve o konularda kendine artık güvenen, aşmış birileri olabilir. Ve bu kişiler sana işte o bilgelik enerjileriyle birlikte çok büyük katkı sağlayacaklar sevgili yengeç, ay, aa, ne yengeci, Başak Burçları. Ve işte o bak kalp kırıklığı ya da hayal kırıklığı enerjisinden yeni sayfalara, yeni döngülere doğru ilerlemeni sağlayacak. Sana çok çok güzel katkılar getirecek. Bu bilgelik, bu atalardan tırnak içerisinde gelen bilgelik. Daha çok dediğim gibi akrabalık ilişkisi olma olasılığı yüksek. Anne, baba, dede e, ya da e, işte öyle bir arkadaşın ki bu gerçekten böyle çok tecrübeli biri, çok olgun biri, belki de yaşına göre öyle bir şey sanki enerji arkadaşlar. Üst bir enerji var burada. Ve değnek kralı ve kraliçesi. Ve dediğim gibi bu kişiler sana bu zihin yapısı, bilgelik sana çok önemli katkılar sağlayacak. Büyük Arkana Kule ile birlikte evet ben bu iki sıranın bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Değnek kralına değnek kraliçesi, mutlu bir kuponlusuna, çok güzel bir büyük arkana, dünya yeni sayfalar açan ve bak kalp kırıklığı kılıç üçlüsüne büyük arkana kule. Yani bunlar senin bu kişi ya da kişiler bir dedim ya çok büyük bir hayal kırıklığını, belki bir çöküşünü e, tersine çevirecek enerjilerle sana destek olacaklar. Hatta bu kiminiz için fiziksel bir rahatsızlıkla ilgili dahi olabilir. Aa, şunu kaynat iç derler, iyileşirsin. Böyle bir katkısı olacak bu bilgelik enerjisinin, bu grup <laughs> tabiri caizse çalışmasının, beyin fırtınasının sana çok önemli ve pozitif anlamda katkısı olacak gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Son sıraya bakalım. Çok güzel. Şimdi hayatındaki bir e, konu, bir emekle ilgili yaptığın e, hazırlık aşamaları gibi düşün bunu sevgili Başaklar. Diyor ki önümüzdeki günlerde bunlar meyvesini vermeye başlıyor diyor. Hemen bakalım.
Tılsım üçlüsü, kılıç dokuzlusu. Ha. Şimdi burada e, üçüncü kişiler sana katkı sağlayabilir gibi. Bak burada sende şey var, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler var. Eyvah boşuna mı İngilizce öğrendim, o kadar kursa para verdim. Eyvah şu şöyle mi böyle mi? Eyvah beni işe kendi aralarına almayacaklar mı? Böyle bir seni açıkçası endişelendiren bir şey. Evet, bir şeyler yapmışsın ama sanki hani karşılığını art asla alamayacaksın ee, gibi bir şey. Ya bir yere para yatırırsın, ee, ondan sonra eyvah boşuna mı oraya para yatırdım? Hani gibi bir şey sanki. Kar amaçlı yatırmışsındır. Ee, ne bileyim işte borsaya kağıt yatırırsın, batar vesaire gibi düşünebilirsin arkadaşlar. Batacak mı acaba diye bir şey sanki. Fakat buradaki dediğim gibi bu seni korkutuyor olsa bile ya da endişelendiriyor olsa bile burada sana meyveler gelecek diyor sevgili Başaklar. Evet, Kupa Şövalyesi kartı ile birlikte açıkçası burada seni e, tatmin eden güzel gelişmeler olabilir. İşte o beni işe almayacaklar mı aralarına dersin, alınabilirsin. E, ondan sonra işte dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama bir yere ne bileyim bir kağıda para yatırırsın, alabilirsin. E, böyle bir sanki yaptığın hazırlıklar meyvesini verebilir. Dediğim gibi işte İngilizce kursuna dünya para vermişsindir mesela. E, hiçbir işe yaramayacak galiba dersin. Atıyorum işte Çince kursu. Abi bakarsın onun meyvelerini toplamaya başlarsın. Böyle bir süreç olacak gibi. Şu kılıç dokuzlusuna bir kart alalım. Özellikle burada meyveleri toplamakta birilerinin de katkısı da olabilir sana dışarıdan. Ama her halükarda arkadaşlar ister birilerinin katkısı olsun olmasın, işbirlikleri, anlaşmalar, ortaklaşa işler, çıkar ilişkileri, bunlarla ilgili bu zamana kadar verdiğin emekler önümüzdeki günlerde sana karşılığını verecek gibi gözüküyor. Çok çok güzel bir yaratım süreci, çok güzel bir başlangıç. Ee, sanki şöyle düşün, bir hasat mevsimi gibi bir dönem olabilir gibi sevgili Başaklar. Şu kupa şövalyesine de bir kart alacağım. Ay bakar mısın? Tılsım onlusu. Özellikle dedim iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı çok yüksek. Bahçene tohum ekmişsindir ama işte yok işte yağmur yağmamıştır, eyvah olmayacak dersin, o yağmur yağar. Her halükarda sevgili Başak Burçları verdiğin emeklerin karşılığını alacağın, meyveleri toplayacağın, bakar mısın? Huzur, mutluluk, bütünlük, maddiyatsa eğer o maddiyat o şeyleri toparlayıp bak duvara asmak var, bunlar benim sahibim, bu başarıyı tatmak, böyle bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. Ee, Büyük Arkana Sihirbaz'la da birlikte sevgili Başak Burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.